Sabah saat daha yedi buçuk. Dedim kendime Urfa'ya gideyim, kahvaltımı yapayım. Ama daha önce yapmadığım bir şey. Sabah kahvaltısında ciğer yiyeceğim. Urfa'da herkes kahvaltıda ciğer yiyormuş. Dedim benim onlardan ne eksiğim var? La valla dedim bugün kendimi şımartacağım. Tarihi Gümrük Hanı'nda Halil Usta var. Ciğerci Halil Usta. Yani Halil Usta lo. Zaten Balıklı Göl'e hemen yakın. Burası Halil Rahman Gölü. Zaten Urfa'da herkes ya Halil'dir, ya İbrahim'dir ya da Eyüp'tür. Tabi farklı isimler de var ama en çok bu isimler kullanılıyor. Bunlar da küçük küçük balıklar ha, daha büyüyecekler. Balıklı Göl'den çıktım, yavaş yavaş Gümrük Hanı'na doğru devam ediyorum.
Hem biyan mı?
Canımız çok acıkmıştı ama bir yanı görünce dayanamadık.
Ha bir tane ver.
Dedik belki sabah kahvaltısından önce çok iyi gelir. E zaten bunun mideye bayağı faydası var dedik, baba içelim. Urfa'ya gelirseniz böyle kendinize tabak çanak yapabilirsiniz. İsim yazıyorlar. Burası Haşimiye Meydanı. Normalde burada çok ciğerci var ama biz burada yemeyeceğiz. Biz Gümrük Hanı'na gideceğiz. Zaten o da buraya çok yakın. Gümrük Hanı da hemen zaten bu ara sokakta. Kim bilir eskiden kaç tane kervan buradan geldi geçti, kendine burada dinlendi. İçeri girer girmez sizi püskürtlü su karşılıyor. Oh çok iyi geldi. Zaten Urfa sıcaktır lo. Burası Şanlıurfa'nın Gümrük Hanı. Bu Gümrük Hanı bir sürü sinema ve diziye ev sahipliği yapmış. Mesela Şener Şen Eşkıya filmi burada çekilmiş. İkinci Bahar dizisinin birkaç bölümü de burada çekilmiş. Bu balıklar da Balıklı Göl'den ta buraya kadar geliyor ha. Neyse biz şimdi ciğerimize dönelim lo. Halil Usta'nın yanına geldik. Ciğerci Halil Usta. Kibarcası Halil Usta tabi. Önce bir fiyat listesine bakalım. Bakalım ciğer fiyatı ne kadar? iki yüz T L mi? Ciğer tam iki yüz T L. İyiymiş valla, uygun. Siparişimizi verdik ama bunlar bizim değil tabi. Kokusuna dayanamadım dedim hele bir içeriye bakayım lo. Bir de içerideki fotoğraflar dikkatimi çekti. Allah Allah. Herkes var ya. Cumhurbaşkanı, başbakanlar, bilmem kimler. Herkes buradaymış ya. Yani ne kadar ünlü varsa Halil Usta'nın yanına gelmiş. Aha Cengiz Kurtoğlu bile gelmiş. Sanattan, siyasetten, şarkıcılardan, kısacası ne kadar ünlü varsa hepsi buraya, bu mekana gelip bir ciğer yemiş. Aha bu da benim başkanım. Bir de T R T Kurdi'deki Canu Ciğer ekibi. Onlar da zamanında burada dizi çekmişler. Vallahi say say bitmez. En iyisi ben dışarı çıkıp kendime oturayım, ciğerimi bekleyeyim. Siparişten önce bize güzelce bir yeşillik falan geldi. Sabah erken saatleri olmasına rağmen herkes gelmiş yav. Demek ki çok ciğer meraklısı var. Üstelik sabah erkenden.
Ciğer, yürek, dalak, böbrek, tavuk, terbiye, terbiyesiz tavuk var.
İşte meşhur Halil Usta. Halil Usta lo. Ciğerden önce bize ayran da gelmişti ya. Hele bir tadına bakayım lo dedim. Yarım porsiyon da terbiyesiz tavuk istemiştik. Ciğerle beraber belasını veririz dedik. Ve işte ciğerlerimiz de geldi. Oh mis gibi. Abu biber var ya, bu biber beni gözyaşına boğdurdu. Çok acıymış yav. Gerçi biber acı olmasa ciğerin de pek tadı kalmıyor. İki tane ciğer yedik. Bize ayran da geldi. Yarım porsiyon da terbiyesiz tavuk geldi. O kadar da olsun yani. Turistler de sabah erkenden kalkmış. Onlar da ciğere gelmiş. Kahvaltıya ha. Ciğerci Halil Usta dedi kendi ellerimle senin etorunu hazırlayacağım. on beş saniyede bana güzel bir etor hazırladı.
Masalarını topladım.
Afiyet olsun onlara.
Halfemizle Toros muhabbeti açtık. La dedim ben temiz bir araba bulamıyorum. Halfe bana tarihi bir konuşma yaptı.
Allah'ın kapısı açıktır. İnsan ne olacağını bilmez.
Amenna ve sedakna. İki kişi toplam beş yüz T L ödeyip oradan çıktık. Burası Şanlıurfa Kervansaray Tarihi Gümrükhanı. Kime sorsanız gösterir lo. Yolculuk Balıklı Göl'e. Kuyumcular Çarşısı'ndaki bu ağaç dikkatimi çekti. Kocamanmış yav. Balıklı Göl'den önce İsotçu Kemal'e uğrayacağız. Bir çayını ya da bir kahvesini içeriz lo. Aslında kahveleri daha güzeldir ama belki o da olur. Kemal Usta'da bir sürü isot var. E adı üstünde İsotçu Kemal. Her çeşit isot var. Mahsus pervane önünden ayrılmıyorum ha. E Urfa sıcaktır, pervane hoştur ma ne yapak. Sağ olsun Kemal Usta o meşhur kahvesini bize ikram etti. Bedava kahve hep içerim buradan. E bir kafeye gitsek tanesi yetmiş T L. Kahve için teşekkür edip çıktık oradan. Şimdi Balıklı Göl'e gidiyoruz. Urfa'ya gelip balıklara yem almadan olmazdı. Dikkat ettim de Balıklı Göl'de herkes yan tarafa atıyor. Kimse burayı görmüyor. Bu balıkların hepsi aç. Bakın daha yem atmadan bir sürü toplandılar. Büyük göle değil de bu yan taraftaki göllere dağıtın lütfen. Dört tane yem aldık. Tanesi yedi buçuk lira. Yani otuz lira verdik. Oh noşican be. Afiyet olsun yani. Keşke herkese daha fazla atabilseydik. Herkes bu tarafa attıkları için yan tarafı görmüyorlar. Burası Urfa'nın tarihi mağaraları. Yani eskiden insanlar burada yaşıyordu. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi yolculuk tekrar Siverek'e. İş zamanı. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. La mahahola.